8 Mart Dünya Kadınlar Günü için program düzenlediniz ve kadınlarımız için ücretsiz çeşitli ikramlarınız olacak. Bize ücretsiz ikramlarınızdan ve kaç gün süreceğinden bahseder misiniz?
Efendim, tüm kadınlarımızın ellerinden öperim. Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Beylikdüzü Türkiye Deniz Canlıları Müzesi tesislerinde 6 Mart 11 Mart arası ücretsiz kadınlarımızı misafir ediyoruz, ettik, etmeye devam edeceğiz 11 Mart'a kadar. Balık ekmek, balık dürüm, kılçıkları alınmış balıklardan kadınlarımıza, annelerimize ikram edeceğiz efendim. Edirne'den Kars'a, Beylikdüzü'ne ulaşan herkese, Türkiye'ye balık ikram edeceğiz. Balık ekmek, balık dürüm. Herkesi bekliyorum, annelerimizi bekliyorum. Ücretsiz. Buluşma yeriniz Balıkçı Kenan olsun. 6 Mart'la 11 Mart arası ellerinizden öpüyorum. Ablalarım, annelerim, kadınlarımız, değeri ölçülmeyen kadınlarımız, saygılar sunarım.
Hiçbir özel günü unutmadığınız gibi kadınlarımızı da unutmadığınız için teşekkür ederiz.
Efendim, ben kadınlara teşekkür ederim. Bizleri doğurdular, büyüttüler. Bizler de nokta kadar bir faydamız, bir heyecanımız olursa mutlu duyuyoruz. Mutlu.
Tekrar teşekkür ederiz.
Saygılar efendim. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler kadınlar. Teşekkürler hanımlar. Gününüz kutlu mutlu olsun. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler analar. Teşekkürler ablalar. Teşekkürler yavrular. Gününüz kutlu olsun.